Uf, geç kaldılar. Yarım saat önce burada olmaları gerekiyordu. Ha, geldiler. Mumu yakalım. Ay, inşallah beğenir. Bir, iki, üç. İyi ki doğdun Can. İyi ki doğdun Can. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Can. Can nerede?
Bilmem. Gelmedi mi?
Ne demek kızım o?
Antrenman koydu hoca. Ben de sen tek gel dedim. Biliyordu yolu. Gelmiş olması lazım çoktan.
Oğlum.
Ana, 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 ana.
Kayıp mı oldu Can? Allah, Allah sen yardım et.
Sen nerede gördün en son? Ne dedin?
Hoca antrenman koydu. Ben de sınıfına gittim. Çok önemli maça çıkmam için gitmem lazım dedim.
Ee?
Öğrenmişti yolu. Öbür evde de Taşkıran'da da hiç kaybolmadı. Ben de güvendim. Gelir sandım.
E seni okulda beklemiştir belki, ha?
Yok, olsa yanıma gelirdi. Ya bahçede kimse yoktu. Can okulda yoktu eminim.
Emniyete.
Sen de çıkalım sokak sokak bakalım Bedriye. Hadi.
Ben, ben de geleyim. Duramam ben böyle. Ben de geleceğim.
Yok sen evde kal. Belki yolu bulamadı, bir şey oldu. Eve gelirse evde birisi olsun. Hadi çık, geliyorum hadi.
Haber edin bana. Hasan bak.
Tamam bekle.
Haber edin. Haber edin.
Ana. Bak korkma tamam mı? Bulacağız cücüğü. O bir yere girmiştir, kaybolmuştur. Çıkacak bir yerden.
Can arardı. Bir yolunu bulurdu kaybolsa. Kesin bir şey oldu işte.
Allah'ım sana emanet. Sen koru, sen gözle oğlum Allah.
Hadi biz emniyete, siz okula. Fotoğrafı var değil mi yanında?
Var tabii, olmaz mı?
Sizde var mı?
Var, var.
Tamam. Haber verin.
Tamam. Siz de bize haber verin olur mu?
Tamam.
Allah benim belamı versin ya.
Bedriye, bak ağlayacak dövünecek vaktimiz yok. Kardeşimiz bir yerde korkmuş bizi bekliyor. Onu gidip bulacağız. Tamam mı? Hadi.
Ha, Can Taşkın amirim ismi. Tamam biz de geliyoruz zaten. Hemen oradayız. Eyvallah sağ olun. Tamam bekliyorlar.
Can nereye gitti Kadir? O arardı. Numaramı ezbere biliyor. O senin numaranı bile ezbere biliyor. Arardı, aramaz mı hiç arar.
Bilmez miyim hepimizden daha zehir. Ama daha çocuk Gülperi düşünsene. Belki bir oyuna dalmıştır, bir arkadaşının peşinden gitmiştir. E hemen kötü şeyler getirme aklına. Ya, arıyorlar. Efendim amirim.
Ne olmuş?
Anladım tamam.
Kadir ne oldu?
Dur telaşlanma hemen. Kesin bir şey değil. Şimdi biz bir bakın deyince bakmışlar. İlk aramalarda bir kaza görmüşler.
Ne?
Kesin bir şey yok Gülperi. Sekiz yaşında bir çocuk. Kimliği belirsiz.
Ya...
Kesin bir şey değil Gülperi.
Ya...
Hadi gel. Gidelim hemen bakalım emniyete.
Kadir olmaz. Olmaz Allah olmaz. Hayır.
Tamam. Dur. Dur gel gidelim hemen. Geç arabaya geç hadi gidelim bir an önce. Gel geç.
Yalnız gireceğim. Yalnız gireceğim. Kimseyi istemiyorum.
Geleyim ben de istersen.
Gülperi Hanım, yalnız girmeniz iyi olmayabilir. En azından Kadir Bey de girsin sizinle.
Hayır, yalnız gireceğim. Çocuğumun içeride olmadığını kendi gözlerimle göreceğim. Sonra da dışarı çıkıp canımın içi orada değilmiş diyeceğim size.
Çok zor.
Benim de Can'ın yaşında bir kızım var Kadir Bey. Çok zor evet.
Küçücük.
Küçücük. Allah'ım sen ailesine sabır ver. Can değil Kadir. Can değilmiş. Can değil.
Hemen emniyete geçsek iyi olacak. Biz oradayken belki bir bilgi gelir.